aziz kardeşlerim, cümleten selamun aleyküm. Malumunuz ki Türkiye olağanüstü bir dönemden geçmektedir. Elbette ki yanlışlarımız vardır. Bir sürü sıkıntılara maruz kalmıştır ülkemiz. Ama Türkiye'de yapılan bazı güzellikler de vardır. Bunları da görmemiz lazım. Ağır sanayi gibi, Ayasofya'nın açılması gibi, başörtü meselesinin gündemden kalkması gibi buna benzer bazı güzellikler de vardır. Bütün bunların yok olmaması için biz Müslümanlar olarak Türkiye'deki yapılacak olan bu seçimde Sayın Cumhurbaşkanını desteklemeliyiz. Çünkü ben 83 yaşındayım. Ömrümü bu davaya verdim. Bu bakımdan yanlışlara yanlış dedim, doğrulara da doğru söylemek mecburiyetindeyim. Bu münasebetle sizlerden ricam bütün kardeşlerimizin bu seçim olağanüstü seçim olduğu için mutlak surette Cumhurbaşkanı'nı desteklemeliyiz. İki ay buradaydım. Seçim çalışmasındaydım. İki aydan beri buradayım. Van'a kadar gittim. Diyarbakır'a kadar gittim. Türkiye'yi genelde dolaştım. Allah'a şükürler olsun. Şu anda Türkiye'nin en güçlü partisi Saadet Partisi. Şunu açık ve net söylüyorum. Çünkü anahtardır, anahtar. Ve Türkiye'yi ve İstanbul'u kaybettiren de Saadet Partisi'dir. Bunu bilsin herkes. Neden? Şunun için söylüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yoktur dediği zaman biz Esenler'de konuşma yapıyorduk. Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'un başkanı yoktur diyordu Saadet'in. 120 bin oy aldı bizim İstanbul Başkanımız, Büyükşehir Başkanı ve AK Partisi de 15 bin oyla seçimi kaybetti. Kaybettiren biziz ve kaybettireceğiz. Hiç başka şansları yoktur. Bu hareket anahtardır Allah'ın izni kerebiyle. Onun için değerli kardeşlerim bunu iyi anlamak, iyi bulmak mecburiyetim. Birileri şunu söylüyor, efendim filan gelecek, filan geçecek filandır, ben size şunu söyleyeyim, ben Trakyalıyım, babam imamdı ve avcıydı, gitti mi iki tavşan birden vururdu, ben babama benzemedim. Babama benzeseydim ya avcı olurdum ya hoca, ne hoca oldum ne avcı, onun için Birisi mutlaka babasına benzer diye düşünmeyin. Bazısı babasına benzemez.